Merhabalar. Bu videonun konusu topluluk önünde konuşurken yararlanabileceğiniz el hareketleri. İster topluluk önünde, ister günlük hayatta konuşmalarımızda vücudumuz bir bütün halinde olmalı. Bazen öyle insanlarla karşılaşırız ki sözleriyle vücudu çok uyumludur. Bazı insanlarda da bu uyum olmaz. Uyum olmamasının sebebi kişinin karşı tarafa vermek istediği mesaja odaklanması olabilir. Mesaja veya konuşmaya çok odaklanınca el hareketleri arka planda kalabilir. Eller sözcüklere vermek istediğimiz anlamı tamamlar ve sayılamayacak kadar niceliğe sahiptir. Konuşurken eller dile gelir, konuşur, söyleşir, korkuyu, sevinci, duyguları gösterir. Eller iletişim kurmak için önemlidir. Dilini bilmediğimiz insanlarla el işaretleriyle anlaşabiliriz. El hareketlerini kullanırken farklı bir kültürle iletişim kuruyorsak, o kültürde farklı bir anlamı olmadığına da dikkat etmek gerekir. Şimdi hep birlikte topluluk önünde kullanabileceğimiz bazı el hareketlerine bakalım. Ellerin vücuda yakın ve sabit durması gerginlik olarak algılanabilir. Bu durum konuşanın etkisini azaltabilir. El kol hareketlerini çabuklaştırmak çok heyecanlı olarak algılanmaya sebep olabilir. Ayrıca heyecanlı değilseniz bile kendinizi heyecanlandırabilirsiniz. Aynı zamanda bu sizin kişisel özelliğiniz de olabilir. Bu durumda konuşmada el hareketlerinin hızına dikkat etmek gerekir. Sahnedeyken ellerin bağlanarak göğüste birleştirilmesi veya ellerin ceplerde tutulması bu hareketi yapanda sıkıntı belirtebilir. Sahnede bu tür davranışlar önerilmez ve iletişim engeli gibi algılanabilir. İşaret parmağının sallanarak konuşulması tehdit belirten bir işarettir. Karşı tarafa otorite kurmaya çalıştığınızı gösterir. Topluluk önünde konuşurken birine söz vermek veya işaret etmek için baş parmakla işaret etmek yerine buyurun der gibi tüm elimizi kullanmak daha uygundur. Ellerin belin altında birbirine bağlamak pasif bir imaj sunar. Elleri göğüs hizasında kullanmak konuşmayı destekleyecek el hareketlerini yapabileceğimiz bir alandır.
Eller omuz hizasının üstüne çıktığında güçle ilgili bir mesaj verilir. Karşımızdakinin avuç içlerimizi gösterirsek benden zarar gelmez mesajı veririz. Elleri dışarıya doğru açmak gelenlere hoş geldin demek için kullanılabilir. Elleri kalbin üstüne koymak bu konunun sizin için ne kadar önemli olduğunu gösterir. Konuşurken insanları da konuşmanıza katmak, takım olduğunuzu, beraber olduğunuzu, birlik olduğunuzu belirtmek için elleri kendinize doğru dışarıdan içeriye hareket ettirmek gerekir. Bu şekilde. Anlattığınız konuda küçücük bir böcek veya kocaman bir bina varsa ellerinizle bu kelimeleri destekleyebilirsiniz. Ellerimiz kelimelerimizle birlikte konuşur. Ayrıca bu hareketleri kültüre göre de değişebilir. Farklı kültürlerde dinleyicilerin olduğu bir gruba konuşacaksanız el hareketlerimiz o kültürdekileri rahatsız etmemeli. El hareketlerini de prova yapmalısınız. Videoda topluluk önünde kullanabileceğiniz, konuşmanızı destekleyecek bazı el hareketlerinden bahsettim. Topluluk önünde konuşurken el hareketlerinizi geliştirmek, daha iyi olmak için güvendiğiniz kişilerden geri bildirim alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.